Evet Hasan Bey, hoş geldiniz tekrardan. Bugün 11. gün kabuk dökme işleminizi gerçekleştirdik.
Evet.
Nasıl, memnun musunuz?
Gayet güzel. Bu kadar kolay olacağını tahmin etmemiştim.
Evet. Nasıl yeni saçlarınızdan böyle elinizi attığınızda böyle hissettiğiniz his nedir?
Valla şöyle elime attığımda ilk böyle saç kestiğimizde kısa olduğunda böyle bir sert sert şey gelir ya.
Evet.
Bu ekilen yerlerde şu anda öyle geliyor bana. İnşallah büyüyünce de aynı şekilde göreceğiz.
Tabii sizin böyle bir ikinci ay, üçüncü ay, beşinci ay, altıncı ay sonuçlarınızı da paylaşacağız medyamızdan. Herkes şeyi görecek yani sonucu.
İyi olur.
Merak etmeyin o konuda. Peki prosedürü baştan sona özetlemek istersiniz bizi izleyen arkadaşlara ne anlatmak istersiniz? Nasıl karşılandınız? Nasıl oldu? Saç ekiminden beklediğinizi karşıladık mı? Verebildik mi? Hizmet kalitemiz nasıldı?
Şöyle anlatayım. Aslında ben biraz araştırma yapmıştım ama sonra geldiğimde yaşadıklarım diyeyim, tecrübe ettiklerim diyeyim. Beklediğimden daha fazlaydı. Bu iş baya baya bir ciddi bir işmiş yani. Önce kan alınıyor, işte sonuçları bekleniyor, bir sıkıntı var mı yok mu, bu işlemi yapabilir miyiz diye. Sonrasında işte işleme başlanıyor. Herkesin ayrı bir görevi var. Zaten ekip şey öyle bir iki kişi değil yani dört kişilik ekip çalıştı sabahtan akşama kadar saatlerce. Ben yatmaktan yoruldum maşallah diyeyim size.
<laughs> Yani bu iş şey değil mi?
<laughs> Adamlar çalışma.
Aslında profesyonellik gerektiren bir iş değil mi?
Tabii aynen öyle.
Gördüm. Baktığın zaman yani böyle bir kuaför işi değil. Yani bu iş gerçekten invazif cerrahi girişim gerektiren ve işinin ehli kişiler tarafından yapılması gereken bir iş olduğunu anlıyorsun yani.
Kesinlikle bu saç ekim şeyi aslında ismini değiştirmeleri lazım. Saç nakli operasyonu diyebiliriz yani buna bir şey olarak.
Aslında tabii ki yani saç nakli operasyonu yapıyoruz.
Hı,
Bir nevi nakil operasyonu bu zaten.
aynen öyle.
İşi ciddiyete almak lazım.
Kesinlikle. İşte serumlar falan takıldı. Hatta işte antibiyotik verildi vesaire falan. Süreç bayağı şeydi. 9,5 saat falan sürdü yani böyle.
Evet.
E, Memnunum sonuç olarak.
Memnunsunuz ama değil mi? Peki sizin için rahat geçti mi?
Benim için rahat geçti. İşte bir iki gün o şeylerden dolayı biraz sıvı falan geldi. O normal sürecindeki şeyler.
Evet.
Onun haricinde mesela 11. gündeyim şu anda. Şöyle göstereyim kafayı da. <laughs> Beklediğimden daha iyi şahsen. <laughs>
<laughs> Evet. İyi bakalım. Biz de size geçmiş olsun diyoruz. Yine ilerleyen vakitlerde, süreçlerde ay ay sizin fotoğraflarınızı paylaşacağız. Arkadaşlar da görsünler, saç ekimi hakkında biraz bilgi edinmiş olsunlar böylelikle.
Aynen. Güzel bir iş, önemli bir iş. Kesinlikle hafife alınmayacak bir iş. Ama sonuçlarına değer.
Hoşçakalın.